Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Emircan'la birlikte Brawl oynuyoruz. Emircan merhaba de. Merhaba de lan.
Brawl Stars oynuyoruz.
Merhaba desene.
Merhaba.
Arkadaşlar şu an Emzi açtık direktmen.
Emre yok muydu lan senin?
Yo. Süper Ender açıyoruz.
Aa bak. İstediğin savaşçıyı aç.
Nasıl yani? Ben oradan açtım zaten.
Nasıl?
Açtım onu.
Durdursana videoyu.
Arkadaşlar Jackie'yi de açtık. Turşu Emircan ne yapıyorsun?
Aa ben bunu arıyordum.
Aa, Colette açıyor arkadaşlar. Ben de şuradan hemen şunu açayım. Neredeymiş? Ne açsam, ne açsam, ne açsam, ne açsam. Hep bunu alıyorum zaten ben. Gel şuraya da. Alo.
Hangisini seçecek? Sana savaşçı önerdim seni de.
Nereye?
Şura.
Ha?
Şura.
Destansı.
Sen de bana bir tane savaşçı.
Ya ben Colette'i açıyorum.
Tamam mı?
Ha? Arkadaşlar şu an Emircan'ın bir tane... Arkadaşlar şu an o 62 karakterim var benim.
Valla mı?
Evet. Şöyle otistiğin bir tane şeyini alalım. Bu ne bu? O ne otistik? Otistik. O bende var. O ne otistik?
Dur. Getiriyorum dur.
Lan. Şey şu.
Ne?
Ne alalım?
Fazla ne
Alalım şunu arkadaşlar. Birin otistik. Al şunu.
Savaşçı öner ben de.
Ben sana önereyim hemen. Bakma. Aa, önerdim. Sen bana ne önerdirin?
Leon.
He.
Sen bana hangisini önerdin?
Charlie. Cehalli. Bilmiyor mu? Ha, şu. Şunu önerdim. Arkadaşlar Leon'umuz neredeymiş? Burada. Buradan bir tane kostümünü açalım da. Neredeymiş? Hayalet Leon. Şekerci Leon'muş. Hazırdayım ben. Gelsene. Arkadaşlar şu an Emircan'ın hazırı vermesini bekliyoruz.
6 saniye. 6. Bu videodan sonra sen açacak tamam mı?
Ha?
Tamam.
Hadi Emircan.
2 dakika. 2 saniye.
Bir, iki.
Tamam.
Oldu.
Biraz sıra. Girdik arkadaşlar.
Patlayacağız artık.
<laughs> Patlayacağız diyor.
Gidiyoruz.
Oha, ilk defa böyle bir Leon görüyorum.
Bu ne oğlum? Bu nasıl?
Hangisi gerçek YBC'dir? Hangisi gerçek YBC'dir?
Geberdim.
O çok iyi bir karakter. Ben de aldım onu. Ben de sonra sen de onu alacaksın, ben onu. Arkadaşlar şurada çizgi film Spike var.
Bak.
Spike. Neden öldü? Öldüm arkadaşlar.
Bak gerizekalı. Lan! Senin ben beynini sikeyim.
Ne oldu?
Sen de niye 30 eksi yazdı orada?
Aa, arkadaşlar direktmen Colette geldi bana.
Ben Colette alma, ben Colette alıyorum.
Ben Charlie alacağım.
Ben Colette.
Charlie, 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 Charlie. Nerede lan Charlie? Şuradan hemen şöyle bir Charlie alalım.
Sting, bring that sting.
Charlie nerede?
6 saniyenin 1 saniyesinde videoyu kapatacağım, sen açacaksın. Tamam.
Hı hı.
Şu an şöyle Charlie açtım. Hadi alsana sen Colette'i.
Evet, tamam aldım.
Colette turşu Colette.
4 dakika dur.
Şuradan da ben
3 dakika dur.
efsanevi açayım.
2 dakika dur.
Ne geldi?
1 dakika dur. Tamam. Geç. Şeyini alıyorum ben. Kostümünü 2 saat.
Colette'in en iyi kostümü. Tatlış Colette. Hadi al onu. Arkadaşlar şu an o alana kadar.
Aldım geri zekalı.
Hazırını verene kadar.
Verdim ya mal. Yeah.
Alsana. Heh. Girdik arkadaşlar.
Dur.
Birazdan kapatacağız.
Kapat.
Quicker than quicksand.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videodan bu kadarlık yeter.
Dur kanka kanka dur 2 dakika.
Tamam. Kapatayım mı?
Bir turda oynayak.
Tamam arkadaşlar, bu turda oynayıp kapatacağız çünkü bayağı bir oldu süre.
Vallahi.
Time to let off some steam.
Ananı.
Siliyorum. Süremi siliyorum.
Bu nasıl seri?
<laughs>
Kit. Kit bu.
Arkadaşlar şu an kite karşılık ben. Arkadaşlar
Kite karşılık sen değilsin.
bu
Bütün rakibe karşılık bizim rakip.
Bu videoluktan bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar.
Bu ne lan?
Hadi görüşürüz.